Geçmeden önce bir yemek molası vereceğiz. Yemek molasından sonra iki ayrı bölümden oluşan çalıştayımızı sonuna doğru da bir forumla yaklaşık 5, 5.30, 17, 17.30'da da çalıştayımızı sonlandırmayı planlıyoruz. Bu yüzden de biraz masalarımızda hem disiplinin sağlanması hem de zamanın verimli kullanılması adına bununla ilgili birkaç hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli katılımcılar, her masada bir moderatör ve bir raportör olacak. Biz moderatörleri daha önceden tespit etmiştik ve her masanın moderatörü şu an için belirli zaten. Ama raportörler her masanın kendi masa katılımcıların talebiyle belirlenecek. Dolayısıyla raportör belirleme masaların kendi iç işleyişi içerisinde hemen gerçekleşecek bir konu. Moderatörlerimiz konuşmacıların sürelerini takip edecek. Raportörler de görüş, önerileri ve katkıları dikkate alan notlar alacak. Ama bunun dışında her masamızda bir de kayıtlarla ve diğer masanın ihtiyaçlarını karşılamak üzere de bir görevlimiz olacak. Yani her masada bir moderatör, bir raportör ve bir de görevli arkadaşımız olacak. Az önce de bahsettiğim gibi iki oturumda bunu gerçekleştireceğiz. Birinci oturumda değerlendirmelerimizi paylaşacağız. Ardından bir yarım saat bir kafe break aramız olacak. Onun arkasından daha çok sonuç ve önerilerimizi dile getirdiğimiz ikinci bölüme geçeceğiz. İkinci bölüm sonrasında da bir forumla karşılıklı olarak biraz daha etkileşimin olduğu bir interaktif ortamda da forumumuzda tamamlayacağız. Genelde katılımcı arkadaşlarımızın süreyle ilgili bir tabii sınırlaması olması isteği oluştu. Haklı bir istek. Burada da ilk konuşmaları 7,5 dakikayla, ikinci konuşmaları da 5'er dakikayla sınırlandırdık. Dolayısıyla ilk turda her bir masadaki katılımcı ve katkı sunan arkadaşlarımız 7,5 dakika, ikinci turda da 5'er dakika, toplamda 12,5 dakika konuşmalarla çalıştayımızı sürdürmeyi planlıyoruz. Ben böyle kısa bir çerçeve çizdikten sonra çok 5 dakikalık bir dilim içerisinde her masanın kendi raportörünü belirleyip öğleden sonraki oturuma hazır olarak başlayabilmesi adına bir 5 dakikalık süre vereceğim. Arkasından hemen yakınımızda olan restoranda bir saatlik yemek molamız, bir saat yemek molasından sonra da tam saatinde hepinizi burada tekrar masamızda birlikte olmak adına bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Çalıştayımızın verimli geçmesini, bütün arkadaşlarımızın, buradaki katılımcı arkadaşlarımıza da tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun. 5 dakika tekrar masalara.
Yarım kalacak. Evet arkadaşlar, yemek hazırlığı ile ilgili bir uzama olmuş. Dolayısıyla bu az önce 5 dakika dediğim süreyi 12.30 olarak düzeltiyorum. 12.30'a kadar masalarımız hem raportörlerin oluşması hem de moderasyon ve tanışma amacıyla masaların biraz daha birbirini tanıması adına yarım saatlik bir çalışma süresi tanıyoruz. Kolay gelsin.
Ya şeyde çok da yani konuyu biz sadece.